Büyük Plan kanalından herkese merhabalar. Suriye ve Irak tezkerelerinin geçtiğimiz günlerde mecliste kabul edilmesiyle birlikte artık bütün gözler Suriye'nin kuzeyine yapılması muhtemel askeri operasyona çevrildi. Suriye haber kaynakları Suriye'nin Türkiye sınırındaki Amuda, Derbasiye ve Abu Rasin bölgelerinde terör örgütü operasyon korkusu sardığını belirterek terör örgütlerinin teyakkuza geçtiğini bildirdi. Öte yandan, çok sayıda unsurumuzun Halep'in Kels geçiş noktasında Türkiye topraklarına geçip, oradan Rakka ve Haseke kırsalındaki bölgelere giriş yaptıkları ifade edildi. Halep'in kuzeyindeki iki cephede şiddetli çatışma yaşandığı ve birliklerimizin top atışlarıyla terör örgütü mevzilerini vurduğu öğrenirken, Rusya'ya ait savaş ve keşif uçaklarının da bölgede uçuş yaptığı bildirildi. O arada, terör örgütü ile katil Esed rejiminin, Türkiye'nin olası bir operasyonuna karşı ortak operasyon odası kurduğu da ileri sürüldü. Dünyada ve Türkiye gündeminde olan en güncel haberler için kanalımıza abone olmayı unutmayınız, esenlikle kalın.